Beyler şu üçlü zirve gerçekten ne harika bir şeymiş. Artık Amerika'ya ve Batı'ya ihtiyacım yok. Yalnız her şey iyi hoş da Amerika bu zirveye ne ses edecek merak etmiyor değilim ha. O lanet olası emperyalist kafirlerin ne hakkı var ki bizim işimize karışıyorlar? Ya sen bir de onu bana sor ruhani. Ulan bir S-400 alacağız. Sanki kıtalar arası füze alıyormuşuz gibi muamele ediyor. Ha bu arada Putin S-400'ler ne alemde? Hala gelmediler. Moruk kargoya verdik. Bugün yarın elinde olur. Ulan AliExpress'ten sipariş etseydik daha hızlı gelirdi. Bu S-400'ler uzaydan mı geliyor anasını satayım? Ya reis rahat ol. Neyse konumuza geçelim. Oho beyler. Ne yapıyorsunuz burada? Aa. Trump? Orta Doğu'nun gidişatı hakkında karar veriyorduk. Ha iyi o zaman. Geç kalmadım umarım. Hangi ülkeden başlıyoruz? Yalnız umarım bizim BOP projesine engel olmaz. Yalnız aga bölgede bulunan en güçlü 3 devlet biziz. Bu yüzden kendi işimizi kendimiz halletmek istiyoruz. Yani seni aramızda görmek istemiyoruz. İşin sonunda Suriye'deki petrol de bizim hakkımız. Petrol mü? Amerika, lanet olası emellerini ülkemden çekmeye ne dersin? Sen de şu lanet olası gerici fikirlerini kafandan atmaya ne dersin? Şu devrim olayından beri bizden nefret ediyorsun adamım. Nedir bu düşmanlık? Ya bırak şimdi bu muhabbeti. Şu nükleer muhabbetini bir halletsek ya. Dostum sadece bende nükleer yok ki. Neden bana takıldın anlayamadım. Başkası beni ilgilendirmez. Ay senin bak gözünü seveyim ya. Şu yaptırımlarını kes artık. Seninle beraber Avrupalılar da bizimle uğraşıyor. Demek yaptırımlarım sana ağır geldi ha? Aynen öyle. O zaman nükleer programında küçülmeye git. Ki biz de yaptırımları kaldıralım. Tamam. Kabul ediyorum. Hey, burada ne yapıyorsun? Kafaları çekiyorum. Seni haramzade. Hey, burada ne yapıyorsun? Manita gelecek, onu bekliyorum. Seni zinakar münafık. Hey, burada ne yapıyorsun? Arkadaşlarla pişti atacağız. Seni kumarbaz köpek. Hey, burada ne yapıyorsun? Film izleyeceğim. Seni gavur en iyi seni. Lan dur saçmalama. Kitabın neresinde yazıyor bu olay? Yazmıyor mu? Yazmıyor ya. Allah Allah. Ben hangi kitabı okudum lan? Dostum lütfen indir şunu. Tamam. Gerçekten mi? Şaka yaptım. Dostum anlamıyorsun. Aşırı derecede paraya ihtiyacım var. Bundan bana ne? İşine gelince İslam halifesi olduğunu zırvalıyordun. Şimdi ne oldu? Lan o sembolik bir şeydi. Hem halifeysem ne olmuş? Dostum biz Müslümanlara yardımcı olman lazım. Boş versene. Seni aşağılık herif. Amerika sayesinde nefes alıyorsun. O olmazsa bir bok değilsin. Kapı orada dostum. Seni lanet olası düzenbaz. Ben de Selman dostum. Memnun oldum. Puşt! Babandır itolit. Yavşağa bak ya. Neymiş Amerika sayesinde nefes alıyormuşum. Ulan ben babadan hür doğdum. Kanımda bağımsızlık için canını vermiş dedemin molekülleri geziyor. <laughs> Özgürlüğünü komodinin üstüne bıraktım canım. Sağ ol şekerim. Lakin sadece otel ve rezidanslarda görüşüyorum. Bu seferlik bir şey demiyorum sana. O zaman sen de bundan sonra fake fotoğraflar paylaşma. Anlaştık. Lanet olsun Trump. Keser misin şu felaketi? Hey çekik gözlü kardeşim biraz sakin ol. Sakin mi olayım? Dostum koca kafana geçireceğim şimdi, yeter artık ya. Lan dedeni mi öptüler, sakin ol ya. Ya moruk şu ekonomik engellemelerinden bıktım artık. Şu an acayip sinirliyim. Ama sen gülüyorsun. Bak bir de ırkçılık yapıyor. Haşa. Amerikan tarihinde ırkçılığa dair hiçbir şey bulamazsın. Lan şu konuyu uzatıp durma. Kes şu felaketi diyorum sana. Dostum.
Tabiatın kanunu bu. Sen kazanacaksın, ben seni engelleyeceğim. Bu yaptığına Türkiye'de ne derler biliyor musun? Ne derler? Puşluk. Hey Türkiye, benimle ticaret yapmaya ne dersin? Olabilir. Peki kazanacak mıyım? Pek değil. Hatta siyasi çıkarlar uğruna kimi zaman ticaretimiz zarar görebilir. Zaten seninle çalışsak da ben 10 kazanacağım, sen de bir kazanacaksın. Hadi lan oradan. Yeteri kadar adil değil. Hey Türkiye, benimle ticaret yapmaya ne dersin? Olabilir. Peki kazanacak mıyım? Tabii ki dostum. Benimle yapacağın ticaret bana ne kazandırırsa bir o kadar da sana kazandıracaktır. Öyle kimsenin arkasından da iş yapmayız. Bu harika. Rusya ve İran gibi dostlarımın yanında seni de görmek çok güzel olacak. Hey! Ne? Onunla birlikte çalışamazsın. Niye? Öyle işte.
Sana ne? Sen kimsin ya?
Ama...
Sen ne geri zekalısın ya? Geri zekalı birisi bu adam ya.
Dostum, Amerika ve Çin'den sonra buraların dayısı benim. Bence bunun muhabbetini yapmaya bile gerek yok. Hadi lan oradan. Yeni bir dünya savaşı istiyorsun sen sanırım. Unuttun mu lan Paris kuşatmasını? Hadi lan oradan teneke. Unuttun mu lan Berlin kuşatmasını? Aynen. Moskova kuşatmasını hatırlatırım. Ordunun tamamı yok olmuştu o kuşatmada. Ne çabuk unuttun. Beyler konuyu saptırmayın. Buradaki muhabbet ABD ve Çin'den sonraki en büyük devletin kim olduğudur. Üçüncülüğe adayım ben. Tarihime bakmaya ne dersiniz? Ya yürü git. Seni birisi dünya üçüncüsü mü dedi? İşte buradayım. Sen bizim için dünya üçüncüsü değilsin. Sen bir... Merhaba tarihi soykırımla dolu Fransa. Merhaba mabadından uydurduğun kaynaklara dayanarak soykırıma uğradığını iddia eden Ermenistan. Mümkün olmazsa Ermeni meselesi hakkında bir kez daha Türklere saldırsak belki bu sefer kabul ederler. Peki ama Türkiye benim tarihimi yüzüme vurursa? Ne var ki tarihinde? Ben cevap vereyim.